Arkadaşlar hoş geldiniz. Son videomuz yirminci video. Önemli bir video. Özellikle alan için, Ö A B T için önemli bir video. K P S S'de de soru geliyor. Şu ana kadar altı yedi sorusu var hatırladığım eğitim bilimlerinde ama e, Ö A B T'de de bazı alanlara buradan soru gelmekte. Sözel, sayısal fark etmez. O yüzden burası bizim için, sizler için önemli bir konu. Kavram öğretim teknikleri kaynaklardan kaynağa birazcık farklılık gösteriyor açıkçası. Ben çıkmış soruları da baz alarak bu tablo üzerinden anlatıyorum. Yıllardır da böyle yapıyorum. Son yıllarda hiç mahcup olmadık ama kitaplara göre farklılıklar vardır. Bunu da belirtmek isterim. E, muhakkak ki bu konuyu izledikten sonra çıkmış sınav sorularını çözün. Ben alandaki Ö A B T'deki sorulara da bakıyorum. Eğitim bilimlerindekilere de bakıyorum. E, orayla tutarlıdır burası, onu belirtmek isterim. Ama farklılık var mı? Onu bir daha bir daha söylüyorum. Kavram yanılgılarını tespit eden, kavram yanılgılarını gideren, her ikisini de yapan tekniklerimiz var. Şimdi burası şu. Biz bir dersle alakalı kavram öğreteceğiz. O kavramlar yanlış öğrenilmesin. O kavramlar yanlış öğrenilmişse bunu tespit edelim ve giderelim. Bu amaçla kullanılan teknikler bunlar. Kavram haritası, kavramsal karikatür, V diyagramı hem tespit eder hem giderir diyeceğim ben. Şimdi kavram haritaları, en çok kullanıldığı strateji sunuş, en çok kullanıldığı yöntem anlatım, dersi bir bütün olarak görmemizi sağlar. Ana kavram üstte, diğer kavramlar onun eteklerinde yer alır. Genelden özele doğru, yani tümden gelin mantığıyla hazırlanır. Baktığımız zaman şurada açıklayıcı, kurallı, gelişi güzel, böyle anahtar bağlantı ifadeleri vardır. Okların yönü yukarıdan aşağıya doğru tümden gelim olduğu için olmalıdır. Görsel uzamsal zeka ile matematiksel mantıksal zeka tarafından kullanılır. Sınav amaçlı kullanılır. Kavram yanılgılarını tespit edip gidermeyi sağlar. Dersin giriş, gelişme, sonuç her aşamasında. Okul öncesinde görsellerle ta üniversiteye kadar her kademede kullanılır. Sadece kavramlar vardır. Geniş açıklamalar, olgular yoktur. Kavram haritalarında unutmayın, unutmayalım. Kavramsal karikatür. Konuyu karikatürize ederiz. İnsan ve hayvan, insan ve hayvan figürleriyle konu dolaylı şekilde anlatılır. Doğru kavram, yanlış kavram, alternatif kavramlar vardır. Bu şekilde kavramsal karikatürümüz var. Beyin fırtınası yaratıcılık ve hayal gücüne dayanır. Doğru. Beyin fırtınasında akla ilk gelen fikirler söylenir. Doğru. Beyin fırtınasında tahtaya kaliteli fikirler yazılır. Doğru mu? Yanlış. İşte kavramsal karikatür böyle bir teknik. Konuyu doğrudan vermek yerine insan ve hayvan figürleriyle verirsin. Kavram yanılgılarını Tespit edip gidermek için kullanılır. Huriye, Nuriye, Fikriye böyle bir karikatür var. Hangisi doğru söylüyor? Ölçme değerlendirme amaçlı kullanılır. Ölçme değerlendirme amaçlı kullanılır. Özellikle günümüz e, yeni soru tarzlarında çok kullanılıyor alt kademelerde. Tartışma ortamı yaratmak, bilgiyi farklı şekilde ortaya koymak, yaratıcı düşünceyi geliştirmek, eleştirel düşünceyi geliştirmek e, ya da işte konunun dikkat çekilmesini, daha çok dikkat çekmesini sağlamak için konu karikatürize edilir. Kavram yanılgılarını tespit edip gidermeyi sağlar. Bakın bilgileri doğrudan vermez. Dolaylı şekilde verir ve kavramsal karikatürde gülelim, eğlenelim, mizah amacı yoktur. Karikatürize edilir ki dikkat çeksin, çocuk odaklansın diye gülme, eğlenme, mizah amacımız yoktur. E, bu iki kavramı, iki bilgiyi unutmayalım. Kavram yanılgılarını tespit edip giderir. V diyagramı fen alanında çok kullanılır. Dersin teorik kısmı sol tarafa, dersin pratiği sağ tarafa yazılır. Ortada odak sorusu vardır. Bu soruyla dersin teorik ve pratiği arasında bağlantı kurmaya çalışırız. Yani dersten önce teoriler, ilkeler, ulaşılmak istenen sonuçlar var. Dersten sonra çalışma sonunda elde edilen bilgiler, verilerimiz, görüşlerimiz, işte değerlendirme sonuçları ne varsa dersin teorik ve pratiğini birleştiririz. Konuyu bir bütün olarak görmemizi sağlar. Teorik ile pratik arasında, uygulama arasındaki boşluğu kapatır. Bilgiyi daha kolay, daha anlamlı şekilde öğrenmemizi sağlar. Fen alanında çok kullanılır. Ölçme değerlendirme amacıyla kullanılır. Kavram yanılgılarını tespit edip giderir. Ve unutmayın, laboratuvar çalışmalarında rapor yerine geçer. Arkadaşlar deney raporu yerine geçer. Deneylerden sonra muhakkak bir rapor düzenlenir. Ama eğer bir V diyagramı hazırlamışsanız, V diyagramı çocuğa fen derslerinde, fizik, kimya, biyolojide V diyagramı çizdirmişseniz rapor yazdırmanıza gerek yoktur. V diyagramı rapor yerine geçmektedir. Kavram yanılgılarını tespit edip gideren kavram haritaları, kavramsal karikatür, V diyagramı hem tespit eder hem giderir. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yapılandırılmış girit. Bir kap alanda soruldu. Kutucuk. Kutucuklarımız var. dokuz, on iki, on altılı kutular var. Cevaplar bu kutunun içinde saklı. Kelimeler, kelimeler ya da görseller vardır. Alt kademede daha çok görsellerle olur. Cevaplar oradadır. Sen bununla alakalı sorular sorarsın. Ölçme değerlendirme amaçlı kullanılır. Kavram yanılgılarını tespit etmede kullanılır. Bakın unutmayın, seçeneklerde bu dokuz tane il var. Başka bir il olmaz. Ama şöyle de bir şey yok. Birinci soruda Ankara, Erzurum, atıyorum Trabzon'u eledin. İkinci soruda Konya, Edirne, Rize eledin. Son soruda cevap İstanbul, Samsun, Antalya diyemeyiz. Niçin? Buradaki her seçenek, atıyorum Rize, Rize bütün sorularda doğru cevap olabilir. Seçenek doğru cevap olabilir. Unutmayın bunu. Şans faktörünü ortadan kaldırır. Yeni alternatif ölçme değerlendirme araçlarından biridir. dokuz, on ikili, on altılı kutucuklarla yapılır. Kavram yanılgılarını tespit etmemizi sağlar. Bakın hangileri suda yaşar? Hangileri uçar? Hangileri otçuldur dedik. Bunlarda hepsi bir tane var. Ama şuradaki hamsi birde de olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. Soruya göre bu değişir. Unutmayın, kavram yanılgılarını tespitte kullanılır. T G A, tahmin, gözlem, açıklama. Kavram yanılgılarını tespit etmek amacıyla kullanılır. Önce çocuklardan tahminler alınır. Fen alanında yine kullanılır. Tahminleri aldık. Sonra deney yaparız. Çocuklar bizi gözler, izler. Sonra açıklama yapılır. Tahmin, gözlem, açıklama. Mesela bir çay kaşığı yemek tuzu bir bardak suya attık, karıştırdık. Ne olmasını beklersin? Tahminleri alalım. Tahmin erir, acı olur, tatlı olur, tuzlu olur, ekşi olur. Tahminleri aldık. Sonra deneyi yaparız. Çocuk bizi gözler. Sonra da açıklama. Ben şöyle demiştim, böyle oldu. Doğru bildim, yanlış bildim. Eksiğini görür giderir. T G A, tahmin, gözlem, açıklama, kavram yanılgılarını tespitte kullanılır. Kelime ilişkilendirme. Öğrenciye bir kelime verirsin. Trabzon, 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 Trabzon. Aklına ne geliyorsa otuz saniyede ya da bir dakikada. Yani çok az bir sürede ne yapar? Öğrenci aklına geleni oraya yazar. Bak, yaratıcılık, hayal gücü, konuya ait ön bilgiler, bunların hepsini ölçersiniz. Kavram yanılgısı varsa onu ölçersiniz. Bakın Trabzon dedik. Süre bir dakika. Trabzon hamsi dedik. Trabzon spor dedik. Trabzon horon dedik. Trabzon Metin Hoca dedin sen. Trabzon Ayder dedin. Eğer Ayder demişsen bak yanılgın var. Ayder nerenin? Ayder Rize'nin. Dolayısıyla yanılgıyı tespit edersin. Sana öğretmen kağıdı verip hadi evladım bunu al git bir hafta sonra getir demez. Sana kağıdı verir, bir dakika süren var. Aklına ne geliyorsa oraya yazarsın. Ee, bu şekilde öğrencinin o bilgi ön bilgisini ölçersin. Bilgi yapısını işte ne kadar bildiğini bilip bilmediğini ölçersin. Kavram yanılgısı varsa tespit edersin. Bir de bu sadece bilişsel alana göre değil, duysal alana da hitap eder. Mesela ne yaparsın? Trabzon dedin. Trabzon'da okuyan bir öğrenci olsun bu. Trabzon Allah'ın Lazları dedi.
Hamsi kafalılar dedi. Lanet olası şehir dedi. Diyebilir yani. Trabzon'u sevmeyen biri. Bak duygusal olarak diyoruz ki bu kişi Trabzon'u sevmiyor. Trabzon'dan nefret ediyor. Diyebiliriz. Anladınız mı? Bu kişi okumuş ama adam olamamış da diyebiliriz. Yani okuduğumuz yeri çok sevmeyiz ya. Böyle şeyler vardır. Böyle de diyebilir. Ama Trabzon içinde çok güzel şeyler de diyebilir. Trabzon ileride yaşayacağım yer. Trabzon yeşil mavi. Trabzon huzur der. Trabzon sinir der. Aksi insanlar der. Bu şekilde diyebilir. Trabzon'u seviyor, sevmiyor. Bunu da ölçeriz. Ama bilişsel anlamda ön bilgilerini, konuya ait bilgi altyapısını ölçeriz ve kavram yanılgısı varsa tespit ederiz. Anlam çözümleme tablosu soruldu. A Ç T. Anlam çözümleme tablosu. Arkadaşlar sütun iki boyutlu bir şema. Birinci sütun kısmında kavram ya da kavramlar, satırda özellikleri vardır. Öğrenci çentik atar, işaret koyar, çarpı atar ya da işte şu şekilde hangisi hangisiyle ilişkili bunu ortaya koyar. Kavram yanılgılarını tespitte kullanırız. Ölçme değerlendirme amaçlı kullanırız. Mesela ben böyle bir kavramsal, e, özür dilerim, anlam çözümleme tablosu yaptım. Kavramlarım burada, özellikleri burada. Örne ödev. Burada üç yerde hata yaptım. Bilgisayar destekli eğitim biri. Grupla mıdır, bireysel midir, sınıf dışı mıdır kavramı ben kavram demişim mesela. Oysa bireyseldir. Başka gezi. Geziye bireysel demişim. Gezi sınıf dışı bir teknik. Ya da tutor. Tutora grupla demişim. Tutor bireysel bir teknik. Sen şunu diyeceksin. Metin Hoca bilgisayar destekli eğitimi, geziyi ve tutoru tam olarak öğrenememiş. Burada eksiği var, hatası var. Bak kavram yanılgını tespit ettin anlam çözümleme tablosuyla. Kavram ağı, semantik ağ. Bir kavram ve o kavrama ait bilgileri gruplayıp, sınıflayıp, kategorize ederek o kavramı daha bütün, bütüncül bir şekilde ortaya koymak istiyorsak, sınıflayıp, gruplayıp, kategorize ederek ortaya koyuyorsak buna biz kavram ağı, semantik ağ diyoruz. Bakın kavramlar arasındaki ilişkiyi kurmaktan ziyade, kavram haritalarındaki gibi bağlantı kurmaktan ziyade yazılı bilgileri daha iyi anlamak, o bilgileri gruplayarak, sınıflayarak, kategorize ederek daha iyi öğrenmek amacıyla yapılır. Bakın e, kavram ağı, semantik ağ, eğitim işlevleri, eğitimin özellikleri, sistem olarak eğitim, eğitim çeşitleri, eğitim veren kurumlar. Ne yaptık? Eğitime dair bilgileri gruplayıp, sınıflayıp kategorize ettik. Özellikle unutmayın. Sorulusu yok ama gruplama, sınıflama, kategorize etme diye karşımıza çıkar. Kavram haritasına benzer Ben şöyle kavram haritasında ilişkileri veririz. Çok detaylı bilgi yok. Bu daha çok bilgi haritasına benzer ama bilgi haritasında bir ardışıklık, aşamalılık vardır. Burada öyle bir durum yok. Sen bir konuyu öğreneceksin. Kendine göre nasıl onu öğreniyorsan bu oluyor kavram ağı, semantik ağ. Bulunduğun ili düşün. Buraya bulunduğun ili yaz öğretmenim. Ben Trabzon yazdım. Şimdi Trabzon'a ait kavram ağı, semantik ağ oluşturalım. Trabzon'un ilçeleri yazıyorsun. Trabzon'un yer ne diyelim? E, yeraltı zenginlikleri diyeceğim de hiçbir şey yok. E, ne diyeceğiz? Bor mineralleri yok yani bizde. Trabzon'da ne var diyelim? Trabzon'un tarihi yazdım. Trabzon'un coğrafi özellikleri yazdın. Trabzon'da yetişmiş ünlü kişiler yazdın. Trabzon'un yemek kültürü yazdın. Bu şekilde ne yaptım? Bak, Trabzon'a ait bilgileri Trabzon'u bir bütün olarak gördüm. Bilgi haritasına benzer ama böyle ardışık aşamalı bir bağ yok. İstediğin gibi yapabilirsin. Buna kavram ağı, semantik ağ diyeceğiz. Kavram yanılgılarını tespitte kullanılır. Tanılayıcı dallanmış ağaç. Bir ölçme değerlendirme aracı. Alternatif yeni ölçme değerlendirme tekniklerinden biri. Doğru yanlış şeklinde sorulara verilecek yanıtlardan iki seçenekten oluşur. Her bir soru doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış diye gider. sekiz ya da on altılı çıkışı vardır. Çıkışa göre öğrenci puan alır. Kavram yanılgılarını tespit etmede kullanılır. Fen ve teknoloji dersinde klasik yöntem değerlendirmesinde yöntemler kullanılır. Doğru mu yanlış mı? Atıyorum sen doğru dedim, ben yanlış dedim. Doğrusu bu diyelim. Proje alternatif tekniklerindendir. Doğru yanlış böyle gider. Burada bilmeniz gereken şey şu. Her soruya verilen yanıt. Yani yanlış örnek veriyorum. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. İstanbul. Doğru yanlış. Bu sorunun cevabı yanlış değil mi? Bunu dememiz lazım. Sen bunu dedin, ben doğru dedim mesela. Ben buradan sıfır puan aldım. Sen puanını aldın. Ben sıfır aldım diye yanlış yola girdim diye sıfır almıyorum. Ama ne diyor burada? İşte örnek verelim. İstanbul Marmara bölgesindedir. Doğru yanlış. Doğru diyorum, Marmara'dadır. Buradan tam puan aldım. Marmara'nın bitki örtüsü atıyorum ne diyelim bozkırdır. Yanlış değil mi? Bunu da yaptım. Bak iki tane doğru cevabım var. Bir tane yanlışım var. Yanlış yola girdim diye eyvah sıfır almıyorum. Her soru kendi içinde doğru yanlış doğru yanlış diye ayrılır. sekiz ya da on altılı çıkışı vardır. Kavram yanılgılarını tespitte kullanılır. İki aşamalı teşhis testleri. Atandığınızda uygulayacaksınız ve inşallah beni hatırlayacaksınız. Bazen üç aşama diye de yapılır. Arkadaşlar birinci aşaması çoktan seçmelidir. Türkiye'nin en gelişmiş bölgesi hangisidir diye sordum.
Hiç sıfır bilgim var. Şans faktörüm kaç? Yüzde yirmi. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Hatta Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Attım çıktı Marmara. Soru şöyle olsun. Türkiye'nin en gelişmiş bölgesi Marmara'dır. Şans faktörü kaç? Yüzde elli. Hiç bilmesen de. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Attım, o da tuttu. Ama ikinci aşaması ya da üçüncü aşaması açık uçtu. Nedenlerini yazın. Bu defa atıp tutturman lazım. Anladın mı? Bildiğin bütün duaları okuman lazım. Öyle bir fıkra vardı değil mi? Senin adın ne? İşte nasıldı? Fatiha, Fatiha suresini okutuyor. Senin adın ne? Kevser, Kevser suresini okutuyor. Ee, adamın çocuğun da adı Yasin. Ee, bakıyor ki bana da Yasin'i okutacak. Benim adım Yasin ama bana Sübhaneke diyorlar diyor. Dolayısıyla onun gibi bir durum yani. Kısa sürede bitsin diye. Baktığım zaman nedenlerini sayman lazım. Atıp tutturman lazım. Epey bildiğin duayı okuman lazım. İki aşamalı teşhis testlerini teşhis ediyoruz. Kavram yanılgılarını tespitte kullanılır. İlk aşaması çoktan seçmeli. Şans faktörü var. Ama açık uçlu kısmında ikinci aşamada açık uçludur. E, yorum, bilgi gerektirir. Kavram yanılgısı varsa bunu tespit etmemizi sağlar. Kavram kargaşası yaratma bir tekniğe çok benziyor. Çocuğun bilgisi yanlış ya da eksik. Bak, yanlış ya da eksik. Sen ona yanlış biliyorsun, doğrusu budur demiyorsun. Kavram kargaşası yaratıyorsun onda. Diyorsun ki sen böyle diyorsun ama daha önce sen başka bir şey demiştin. Sen böyle diyorsun ama kitap başka bir şey söylüyor. Sen böyle diyorsun ama arkadaşlarım başka bir şey söylüyor. Bu şekilde öğrencide bir çelişki uyandırıyoruz. Soru sora sora. Sonra yanılgısını gideriyoruz. Yani direncini kırıyoruz. Sonra diyoruz ona ki e, doğrusu budur. Kavram yanılgılarını gidermek amacıyla kullanılır. Sokrat tartışmasına çok benziyor değil mi arkadaşlar? Gidermek için kullanılır. Kavramsal değişim metni. Soruyorum size, kavram yanılgısını tespit edeceksin, sonra metin vereceksin ona. Fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönem. Ergenlik dönemi dedi bir öğrenci, değil mi? Bu yanılgı, bunu tespit ettin. Sonra ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Siz onu giderecek bir metin hazırlıyorsunuz. İnsanın gelişimi belli gelişim alanlarına ayrılır. Bunlardan bir tanesi fiziksel gelişimdir. Fiziksel gelişimin en hızlı olduğu dönem sırasıyla doğum öncesi dönem, bebeklik dönemi, ergenlik dönemi. Doğum öncesi döneminde organizma şu kadar artar, bebeklikte bu kadar artar büyür, ergenlikte bu kadar büyür. Örnekleriyle, açıklamalarıyla verdiğinde yanılgıyı giderirsin. Bizim e, Neodinamik'te inşallah yapacağız. Bir online deneme sistemi kuruyoruz. Şimdi orada Denemeye girdiniz değil mi? Deneme sonucunda yanlış yaptığın Ö Y T'de kaç yanlışım var? Dört yanlışım var. Nereden? Kavram öğretiminden. Nereden? Tam öğrenmeden. İşte atıyorum çoklu zekadan, bir de ne diyelim Gagne'nin öğretim etkinliklerinden. Dört yanlışını tespit ettik. Yanlışına dair o konulara açıklayıcı bir metin veriyorsak sana kavramsal değişim metni oldu. Kavram yanılgılarını gidermede kullanılır. Tekzip düzeltme metinleri. Arkadaşlar şöyle bir tekzip yayınlayayım hemen. Program geliştirmenin, e, bu dersleri buradan anlatıyorum. Ö Y T'de hatalı bir bilgi yok, şükürler olsun. Ama program geliştirmede sınıf yönetiminin ilk baskılarda oldu bu. Sınıf yönetiminin e, yapısal özelliklerinde ortak tarihe ait bilgiler bir üsttekiyle aynı. Ortak tarih yaşanmıştık değil mi? Sınıf bir aile gibidir. Orada yaşadığımız iyi kötü, acı tatlı her şey. Bir üsttekiyle alttaki bilgiler aynı. Aynısını yazmışız, gözden kaçmış. Şimdi bunu diyorum ki arkadaşlar buradaki ortak tarihteki bilgi yanlış oldu. Bunu giderelim. Bunu benim işte notlarımdan düzeltin ya da yeni baskılarda düzelttik. Kavram yanılgısını giderdik. Ya da denemelerde olur ya arkadaşlar, denemelerde on yedinci sorunun cevabı Bursa verilmiş. on yedinci sorunun cevabı Adana olacak dediğimizde tekzip yaptık. Kavram yanılgılarını giderdik. Analoji benzetme. Çocuğun kavram yanılgısı var. Sen ona diyorsun ki bak evladım karıştırma. Beyni neye benzet? Cevize benzet. Yani bu metafor. Burası metafor. Ama analoji nedir? Beyni cevize benzetmek. Analoji daha basittir, daha somuttur. Ö Y T'de anlattık o ilk konularda. Analoji daha basittir, daha somuttur, daha şekilseldir, metafor daha işlevseldir, daha soyuttur, daha mecazidir. Analoji yaparak çocuğun bilmediği, burası bilinen, bilmediği, bilinmeyen. Bilinenden bilinmeyene doğru gideriz. Analoji yaparak kavram yanılgılarını gidermeye çalışırız. Toparlayacak olursak, kavram öğretiminde kullanılan teknikler, bunlar kaynaklardan kaynağa farklılık gösterir. Bunu bir daha söylüyorum. Ve diyorum ki ben Ö A B T'deki çıkmış sorular, K P S S'deki sorulara göre böyle bir tablo kullanıyorum. Kavram yanılgılarını tespit edip gideren kavram haritaları, kavramsal karikatür, V diyagramı. Bence burayı öğrenirim üçünü. Sonra son dördünü. Giderenler ne? Kavram kargaşası yarattık, yeni bilgiyi verdik. Kavramsal değişim metni verdik, yanılgıyı değiştirdik. Tekzipte bir özür diledik. Arkadaşlar şöyle olmalı, böyle olmalı, şu bilgiyi düzeltelim dedik. Analojide benzetme yaparak bak karıştırma, bunu buna benzet dedik. Yanılgıları giderdik. Diğerlerinin hepsi nedir? Tespit amacıyla kullanılır değerli arkadaşlar.
yirmi videonun yirmisini de bitirmiş olduk. Öğretim yöntem tekniklerini yirmi videoda anlatmış olduk arkadaşlar. Bu videoları bitirdikten sonra YouTube Metin Şar kanalımdaki tekrar videolarına muhakkak bakalım. Yine oradaki Oscar adaylarına sene sonu muhakkak bakalım. Çünkü sınava yakın en önemli konuları özetliyoruz. Bir de Farkı Gör videosunu muhakkak izleyin. Önce çıkmış soruları çözün. Sonra güvendiğiniz yayınları çözün. Bizim soru bankamız var Ö Y T'de. İşte hangi K P S ile çıktı çözebilirsiniz. Branş denememiz var. E, Neodinamik'ten çıktı. İşyeri yayıncılıktan alabilirsiniz. E, sorularımızın, kaynaklarımızın, yaptığımız işin arkasındayız arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu videolar faydalı olur. İnşallah en kısa sürede öğrencilerinize kavuşursunuz. Hayallerinize, hedeflerinize ulaşırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.